Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiğimiz dilekçeler binlerce kişi tarafından imzalanıyor. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Dün videoyu izlemeyenler için kısa bir özet geçip bu videoya geçeceğim. Dün akşam saatlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Uygar Kipel önderliğinde banka promosyon ihalelerinin güncellemesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dilekçe göndermiştik ve o dilekçeyi imzalayın arkadaşlar. Videonun altına linkini ekledim. O dilekçe ne kadar çok imzalanırsa en son iki bin küsürden gidiyordu. AK Parti adım atar, bilginiz olsun arkadaşlar. O dilekçe önemli. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na gidiyor ve orada herkes muhalefet partilerinden AK Parti'yi herkes, Cumhurbaşkanlığı herkes görüyor arkadaşlar onları. O kadar, o derece önemli. Gel gelelim bu videonun konusuna. İl Milli Eğitim Müdürlüklerinde de artık İl Sağlık Müdürlüklerinden sonra banka promosyon ihalelerinin güncellemesi için yazıya gitmeye başladı. Diyarbakır göndermişti. En son şimdi Şanlıurfa'da gönderdi arkadaşlar. on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki tarihi itibariyle Koop-İş Sendikası Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yazı yazdı. Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nüz ile Halk Bankası A Ş arasında üç yıllık iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan personel maaş promosyon anlaşması imzalanmış. Lakin protokolün imzalanan tarihten günümüze gelinen süreçte ekonomik anlamda meydana gelen olumsuz dalgalanmalar, enflasyon oranlarının beklentilerin üzerinde çıkması, iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayı itibariyle toplu iş sözleşmelerinde yer alan ücret artışları, enflasyon farkları ile birlikte personel maaşlarına yapılan zamlardan sonra diğer kurumlarda da gerçekleşen banka promosyon ihaleleri çok daha yüksek rakamlara sonuçlanmış olması göz önünde tutularak Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün banka promosyon ihalesini alan Halk Bankası A Ş ile gerekli görüşmelerin yapılması ve banka promosyon tutarının personel lehine revize edilmesi için gerekli çalışmaların yapılması hususunu bilgilerinize gereğini arz ederiz. Koop-İş Sendikası Gaziantep Şube Başkanı M. Akif Sarıca, Başkan Nedim Polat, Şube Teşkilatlandırma Sekreteri arkadaşlar yazıyı yazmış. Bakalım neler olacak. Şimdi bu videoyu izleyen herkesi videonun altındaki linke tıklamayı ve o dilekçeyi imzalamaya davet ediyorum. Birlikte başaracağız arkadaşlar. Hadi herkes videonun altındaki linke tıklasın.